Videoya geçmeden önce sizlere R B X Master sitesinden birazcık bahsetmek istiyorum. Bu sitede çok basit bir şekilde bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Siteye ilk girdiğinizde sadece Roblox isminizi yazıp giriş yapmanızı istiyor ve hiçbir türlü şifrenizi istemiyor. Giriş yaptıktan sonra karşınıza bir sürü kolay anketler çıkıyor ve bu anketlerden bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Anketlerin yanı sıra burada gördüğünüz gibi abone ol tuşları var ve Join Discord kısmı var. Buradaki YouTube kanallarına abone olup Discord sunucularına katılırsınız. Aynı şekilde anketlerdeki gibi Robux kazanabiliyorsunuz. Ayrıca sizin özel promo kodları var arkadaşlar. Buradan promo kod kısmına gelince buraya Sensei yazarsanız bedavaya bir Robux kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde promo kodumuzu kullandık. Diyelim ki promo kodlardan bir Robux kazandınız arkadaşlar. Bir Robux kazandıktan sonra sitenin sizi bot olmadığını algılaması için buradan sadece bir tane anket yapmanız gerekiyor. Ve bir Robux'un da kimsenin işine yarayacağını düşünmüyorum açıkçası. Son olarak da kazandığınız Robux'ları çekmek istiyorsanız eğer buradaki Withdraw butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ardından burada bakiyenizi kontrol ediyorsunuz ve grupta Robux var mı diye kontrol ediyorsunuz. Şu anda R B X Masters Roblox'un grubunda dört bin altı yüz yirmi beş Robux var ve bende de on iki Robux var bakiyemde. Ben bu on iki Robux'un on Robux'unu çekmek istiyorum ve buradaki hemen Click here to join group kısmına tıklıyorum ve burada karşıma çıkan gruba join group deyip giriyorum. Ardından siteye geri dönüp bakiyemden mesela on iki Robux var, ben on Robux'unu almak istiyorum. Hemen buraya çekmek istediğim Robux'u yazıyorum. Mesela on Robux alalım ve buradan withdraw kısmına tıkladığımızda gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde halledildi. Eğer ki Robux'unuz gelmediyse beş dakika bekleyin diyor. Eğer ki hala gelmediyse Discord sunucularından bir yetkiliyle görüşmenizi söylüyor. Hemen bakalım Robux'um gelmiş ve altmış sekiz Robux'um vardı. Sayfayı yeniledim ve gördüğünüz gibi yetmiş sekiz Robux'um geldi. on Robux'umuzu başarıyla aldık. Siz de gönül rahatlığıyla bu siteden Robux kazanabilirsiniz. Neyse şimdi videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi artık her videonun başında sizlere Roblox çekilişi yapıyorum. Katılmak için yapmanız gerekenler Roblox grubuma katılmak, kanalıma abone olup zil butonuna basmak ve şu anda izlediğiniz videoya like, yorum atmak. Unutmayın, ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çekilişe katılma hakkı kazanırsınız. Şimdi önceki videonun kazananlarına geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Roblox'a yeni gelen Netflix eventinden birazcık bahsetmek istiyorum. Fakat videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza giderse aşağıdan bir beğeni, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Dilerseniz kanalıma da abone olup zil butonuna basabilirsiniz tabii ki. Ve arkadaşlar videonun başında gösterdiğim çekilişe ne kadar fazla katılmak istiyorsanız o kadar fazla Roblox isminizi spamlemeniz gerekiyor. O yüzden Roblox isminizi ne kadar spamlerseniz o kadar fazla çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi her gün canlı yayınlar yapıyoruz ve bu canlı yayınlarda arkadaşlarımızı, takipçilerimizi Robux dağıtıyoruz. Fakat dün bir aksilik oldu. Gördüğünüz gibi dün iki tane canlı yayın yapmışım. Niye bu böyle? Çünkü arkadaşlar birinci canlı yayında internetim gitti ve ikinci canlı yayını hemen açıp Robux'ları dağıtıp kapattım zaten.
E, fakat internetim gittiğinde direkt bana şöyle muameleler muam Fakat internetim gittiğinde direkt bana şöyle yok dolandırıcı, yok abonesini alıp kaçtı falan diye cümleler kuruldu bazı chatte. Yani arkadaşlar e, sadece internetim gitmişti. İnternetim gidip e, hemen sonra açtım zaten yayını tekrar geldiğinde. Aralarında çok az bir zaman farkı var. Yaklaşık beş dakika falan. Yani arkadaşlar dolandırıcılıkla bilgisi yok. Yani dolandırıcı olsam yayını kapattıktan sonra herkesin abonelikten çıkacağını ben de bilirim. O yüzden kimseyi dolandırdığım falan da yoktu yani. Ee, hemen öyle bir muamele yapmanıza gerek yoktu. Sadece yapan arkadaşlar diyorum orada. Kimse üstüne alınmasın lütfen. Yani bu videoyu izliyorsanız öyle bir e, olay yok arkadaşlar kesinlikle. Bunu da duyurmak isterim sizlere. Neyse şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce Roblox'a girdiğimizde sağ sol altta falan event kısmında hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Böyle Lil Nas X'te yok, burada konser monser bir şeyler burada falan oluyordu. Fakat bu arkadaşlar gizli bir event daha fazla daha gelmedi, daha henüz yok şu an Roblox'ta. Yani var ama yok. Gizli şu anda. Hemen ben size bunu birazcık anlatayım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi official, bir dakika şunu silebilir miyim? Official Carmen Sandiego adlı bir tane e, grup var arkadaşlar ve burada e, altı tane üye, iki tane admin ve bir tane de owner var. Gördüğünüz gibi owner'ın ismi H M H e, Carmen Sandiego, belki başka bir şekilde okunuyordur. Ben bunu bu filmi izlemedim. Dizimi artık her neyse. Bu şekilde bir tane grup var arkadaşlar ve sadece dokuz kişilik, böyle az kişilik gruplar genelde event grupları oluyor bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlar bu profile girdiğim, girdiğimde sadece bir tane arkadaş var, o da Plumpman ee, Barnacle adlı bir tane oyuncu. Ee, buradan admin kısmına geldiğimde direkt e, admin kısmında Plumpman Barnacle'ı görebiliyorum zaten. Ve arkadaşlar Plumpman Barnacle'ın şöyle bir oyunu var bakın. Tam olarak böyle bir oyunu var bakın, gördüğünüz gibi Carmen Sandiego e, Lost Treasures diye bir tane oyunu var. Ben bu oyunu Roblox'ta bulamadım. E, muhtemelen farklı bir şeye geçmiştir, gruba falan geçmiştir. Ben bu oyunu bulamadım arkadaşlar maalesef. Bir saattir falan arıyorum ama acelem var maalesef, bulamadım dediğim gibi. Ve arkadaşlar event prize'ları da cidden çok güzel. Onları da hemen göstereceğim birazdan ama ön- öncelikle hemen şu Carmen Sandiego hakkında birazcık bilgi alalım isterseniz. Buraya Netflix yazayım Roblox yerine. Gördüğünüz gibi Netflix'in orijinal sitesinde Carmen Sandiego adlı bir tane dizi var. Hemen şöyle bir görsellere girelim. Bir tane animasyon e, dizisi muhtemelen gördüğünüz gibi. Belki aranızda bilenler vardır Netflix falan izleyenler. Ben izlemiyorum maalesef, bilmiyorum da.
Burada yabancı YouTuber'lar gördüğünüz gibi çoktan çekmeye başlamış. Burada arkadaşlar yeni e, bölümlerini tanıtmak için muhtemelen Roblox'a event oluştururlar. Yani çocuk kitlesini çekmek için. Bu da böyle güzel bir dizi arkadaşlar, ne diyeyim. Şimdi gelelim Zurna'nın Zert dediği yerlere. Arkadaşlar event ödülleri bakın. O kadar güzel ödüller var ki. Bakın gördüğünüz gibi bir tane silah mesela Acme Gas Gun diye bir tane. Bunlar e, muhtemelen şeyden geliyordur. E, filmi veya diziyi izleyenler varsa bilmiyorum hangisi. E, o yüzden ikisini de söylüyorum. Mesela oradaki bir karakterin şapkası, bakın mesela direkt anladım. Bakın direkt şapkasını getirmişler. Gördünüz mü? Mesela bu e, bir tane kötü adamın çubuğu falan olabilir. E, bu şey, bu Carmen'in muhtemelen şeyi. E, ne diyorlar ona? Basıyorsunuz uçuyorsunuz ya arkadaşlar. Öyle bir tabanca vardı, ismini unuttum şimdi. Kancalı tabanca ha. Kancalı tabancadır. E, bunu bilmiyorum. Akme kim onu da bilmiyorum. Carmen muhtemelen buradaki ablamız. Yani baya baya güzel e, şeyler var arkadaşlar. Prize'lar var. E, şu ikisi muhtemelen pek işimize yaramaz ama bu ikisi muhtemelen çok çok işimize yarayacak. Bunu arkamıza falan takabileceğiz outfit olarak. Baya güzel ol- olacak. Bence baya güzel eventler var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoluk bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi aşağıdan bir beğeni bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Dilerseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Dilerseniz katıldan da abone olabilirsiniz. Burada bir sürü özellikleri var bunların gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim sizlere. Kendinize gelip bakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah gününüz iyi geçer diyor ve görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.